Geç kaldık Kopil, geç kaldık.
Ya reklamlar vardır daha ya. Kardeş, ön sıralardan iki öğrenci alabilir miyiz?
on dört milyon.
on dört. Allah aşkına olmaz Rahmi. Yakışıyor mu? Sana yakışıyor mu? Alman hesabı olabilir mi aramızda? Lütfen ben vereceğim. Yeminle... Eh. Peki canım, bir beş milyon atıver hadi.
Al Kopil, al. İnanamıyorum sana yani.
Yine kandırdın beni.
Nasıl erkeksin sen ya?
Yine kandırdın. Şöyle vereyim abi. Tamdı değil mi? Eyvallah.
Teşekkürler. İyi seyirler.
Sağ olasın abi.
Yürü, geç kaldık.
Hem benim zaten filme para vermeme gerek yok ki.
Nedenmiş?
Ben seyretmeyeceğim ki filmi.
Ne yapacağım?
Ay, sen seyrederken seni öpeceğim.
Avucumu yalayacağım Kopil. Yürü, çok konuşuyorsun.
İki öğrenci bileti alabilir miyiz? Mümkünse arkalardan olsun.
on dört milyon.
Ne kadar?
on dört milyon.
on dört milyon. Dur Yeliz Allah aşkına. Ben vereceğim.
Yok, ben veririm Atılgan.
E madem çok istiyorsun sen ver. <laughs>
Teşekkürler, iyi seyirler.
Ama bak bu biletlerin parasını sana ödeyeceğim. Ant verdim.
Ya tamam hayatım, önemli değil, ödeşiriz.
Tamam.
아, 이빨 고문? 아마 고민할 시간 없을걸요?
Evet, hoş geldiniz.
나 심장이 약해서
Yok, biz buluruz, biz buluruz.
Biletler. Abicim biz daha iyi buluruz. Biz daha iyi buluruz.
그건 없고요.
Ee, evet gelin abicim. Gelin şöyle düşmeyin abicim.
내가 의사한테 뭐라고 했는지 알아요?
Şu iki sıra. Değil mi? Şu iki sıra.
Eyvallah, sağ ol.
Abicim eyvallah geçmez burada.
피스. 그 모터
Tuh, benim bozuk param yok Rahmi, sen versen.
리모컨으로 끄시게 에?
Ah, iyi ki bir sinemaya geldik Kopil seninle.
왜요?
Teşekkür ederiz.
Eyvallah abicim.
Eyvallah.
Buyurun, buyurun, buyurun.
언제든지 쉽게 자살할 수 있어요.
Kızım hayat müşterek. Bugün, bugün ben sana, yarın sen bana ya.
십만 달러 더 드릴게요. 어...
Evet biletler.
어...
Ee, evet abicim hemen şurası.
어?
Buyurun.
아, 전
Teşekkürler.
Abicim teşekkür geçmiyor burada.
어떡하나. 성질 같으면 확 죽여버리고 싶은데 그러자니 가둔 이유를 모르겠고 고문을 하자니 지가 먼저 죽었군요.
Teşekkür ederim. İyi seyirler.
자, 복수를 한 약.
Yani Atılgan, seninle bir daha sinemaya gelirsem ne olayım?
그걸 알아내.
Ya arada ben de mısırları alırım, ödeşiriz.
아이고 이거 큰일.
İyi, tamam.
십오 년 동안 당신을 지켜봤어요. 상처받은 자한테 복수심만큼 잘 되는 처방도 없어요. 한번 해봐. 십오 년간의 상실감, 처자식을 잃은 고통, 이런 거 다 잊어버릴 수 있을 거야. 다시 말해서
Film güzel gidiyor değil mi hayatım?
Hı hı.
Atılgan, bütün parayı sen beni izle diye mi verdik?
Ya ne yapayım Yeliz? Yani okulda yanına gelemiyorum. Yüzünü bile göremiyorum. E, bırak da hiç olmazsa burada sana bakayım.
Madem o kadar çok istiyorsun bak.
Yeliz, ben mısır alacağım. Sen de ister misin?
Aa isterim. Dur ben de lavaboya gideyim o zaman.
E hadi.
<laughs> Ya ne iyi ettik de geldik Rahmeli ya.
Kalk.
Vallahi çok böyle sanata vermemiz lazım sosyal aktiviteler. Nasıl sanatsal film ama? Yönetmen çok güzel içselleştirmiş olayı. Hele o flashbackler, o flashbackler, o aşkı çok güzel yansıtmış.
Sus. Zaten öyle bir uyudun ki hiç kimse horlamaktan filmi seyredemedi. Sen git bana dar al.
Ne? Darı mı?
Mısır. Canım mısır çekti.
Mısır mı?
Hı.
Darıcık mı ister Rahmelim benim? Canım benim, alırım tabii. Rah.
Gidelim. Hem ben tuvalete gideyim.
Tamam. Usta sen bizim montlara bir baksan. Eyvallah sağ ol.
Abi bana iki orta boy mısır, iki tane de markasız gazoz.
Patron bana da oradan iki orta boy mısır, iki tane de gazoz versin.
Hop sıra.
Başlarım seni. Sırandan.
Rahmeli.
Törpü.
Ben pazarlamacı. Senin ne işin var oğlum burada? Ha?
Sinemaya geldim.
Ha. Ben de sinemaya geldim. Sanatsal faaliyet sonuçta.
Kimle geldin?
Kimle? Yalnız başıma geldim canım. Kimle geleceğim? Sen kiminle geldin? Ha?
Ben de tek başıma geldim canım. Kimle geleceğim?
Ha.
Buyurun mısırlarınız. İki gazozunuz.
Oo, beyimiz bayağı bir acıkmış. Çifter çifter alıyor.
Ya.
Ha.
Buyurun bunlar da sizin iki gazoz ve iki mısırınız. Sen de bayağı bir acıkmışsın.
Ya canım mısır çekti. Mısır da susatıyor biliyorsun. Ondan sonra tekrar mısır yemek istiyor bünye. E, mısırdan sonra da bir daha gazoz serinlemek için. Tabii bu döngü işte birbirine. Ben uzatmadan parayı vereyim. Şey yapalım. Sağ olasın abi. Tamam.
Ee, ne işin var senin burada?
Ben, ben öyle işte normal film seyretmeye geldim.
Hı. Yani tek başına geldin.
Evet, kimle geleceğim ki başka? Sen?
Ben de tek başıma geldim.
İyi.
İyi.
Ne durdun öyle? Takıldın kaldın buralarda. Sen gitsene oğlum.
Ben birazdan gireceğim. Sen gir.
Bana da bir ağırlık çöktü ya da bekleyeyim ben buralarda bir hava hava alayım. Şşt. Gel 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 gel.
Demek törpüyle geldin he?
Demek sen de Rahmeli'yle geldin ha?
Oğlum var ya, bunu başka birinden duyarsam var ya bu olayı, oyarım seni ha, oyarım.
Sen söylemezsen ben de söylemem. Anlaştık mı?
Anlaştık lan. Anlaşma anlaşmadır. Görmedik, bilmiyoruz. Bir durum olursa bana gel.
Atılgan. Atılgan. Nerede bu? Atılgan. Ay, çabuk gitmemiz lazım. Rahmeli'yi gördüm tuvalette. Senin ne işin var burada?
Ben yardım ettim arkadaşa mısırlar için.
Üf, saçmalama, hadi gel gidelim.
Tamam, geldim.
Çabuk. Çanta. Hayır, Rahmeli görecek diye ödüm koptu. Yürü.
E hadi yürü.
Patron, patron gittiler mi?
Gittiler gittiler kalk.
Çıkıyorum lan. Eyvallah kardeşim.
Ne oluyor be?
Ne haber?
İyiyim de yakamı tutuyorsun.
Konuşma lan, konuşma! Oğlum kimse anlamasın diye tutuyoruz lan. Sen dün neredeydin?
Hatırlamıyorum.
Aferin, aferin.
Peki ya sen neredeydin?
Ben nereden bileyim ben? Hatırlamıyorum tabii. Yalnız bu olanlar aramızda küçük bir sır olarak kalacak, tamam mı kardeşim? Tamam mı kardeşim, tamam mı?
Vallahi ikimizin de kozu aynı. Eğer beni satarsan ben de seni satarım.
Diyorsun. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.